Bi Haber kanalından herkese merhaba. Ukrayna'da adına şarkılar yazılan Bayraktar'ın ardından bu kez TUSAŞ'ın Anka İHA ve SİHA'sı gündemde. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü Arestoviç, Türkiye ile Ukrayna'nın ortak yapacağı dronların Kiev'de üretileceğini, yıl sonuna kadar da Ukrayna semalarında olacağını söyledi. Dünyada yer alan habere göre, Azerbaycan'ın Karabağ'ı tekrar geri alma sürecinde yıldızı parlayan Bayraktar, Ukrayna savunmasında da gündem olmaya devam ediyor. Adına şarkılar yazılan Baykar'ın ürettiği Bayraktar T B iki silahlı insansız hava aracının SİHA ardından bu kez TUSAŞ'ın ürettiği Anka Ukrayna'da günün konusu oldu. Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenskiy'nin danışmanı ve Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü Aleksey Arestoviç, Türkiye ile birlikte ortak olarak İHA ve SİHA üretimi konusunda mutabık kalındığını açıkladı. Arestoviç, yeni nesil İHA ve SİHA'ların başkent Kiev yakın bir yerleşimde üretileceğini söyledi. Ukrayna Devlet Kanalı bir artı bir'e açıklamalarda bulunan Arestoviç, iki ülke ortak olarak Anka İHA SİHA ve yeni nesil jet İHA'ları üreteceğiz. Yıl sonuna kadar havalarda olacak dedi. Füzeler Roketsan'dan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçları doğrultusunda Türk Havacılık ve Uzay Sanayi A Ş TUSAŞ tarafından geliştirilen Anka'nın silahlı versiyonu Roketsan'ın ürettiği Cirit, Umtaş gibi füzelerle donatılmış durumda. Kanat açıklığı on sekiz metre olan Anka, üç yüz elli kilogram yararlı yük taşıma kapasitesine sahip. Sentetik aralıklı radar, hassas silahlar ve uydu iletişimiyle modüler bir platforma dönüşen Anka'yı Kazakistan, Tunus gibi ülkeler kullanıyor. Türk İHA ve SİHA'larına yönelik talep son dönemde büyük artış göstermişti. Son olarak geçtiğimiz haftalarda Sırbistan, Slovakya gibi Avrupa ülkeleri de Baykar Makine tarafından üretilen Bayraktar'ı filosuna katmak için talepte bulunmuştu. Kanalımıza abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayınız.